Selamlar. Yeni bir güne, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Asansörde dedim bir başlangıç yapayım. Hastanede randevum vardı 3'te, anca yetiştim. Araba park yeri bulamadım maalesef. Dolandım dolandım, sonunda bir tane buldum. Ay, İnşallah yetişirim. Ay, koştur koştur gidiyorum. Evet canlar, işimi gördüm. Ay koştur koştur. Gittim şeye. Dün boya alacaktım, boya da alamadım. Şimdi gidebilirsem şimdi gideceğim. Bu aralar arabada hep çıkıyor videolarım. Şimdi çarşıya gideyim. Belki bir yerde otururum. Kahve falan içerim ya da ne bileyim. Satiye'yi arayacağım daha. Satiye ile görüşeceğim. Ondan sonra günümüze devam edeceğiz. Hava bugün aşırı güzel. Tam bir bahar havası sanki. Ben de hemen böyle hava güzelken çiçek gibi açtım. <laughs> Değil mi? Açtım mı siz de çiçek gibi? <laughs> Ay neyse, hadi gidelim bari. Telefonum düşüyor, fazla araba sürerken çalıştıramıyorum vallahi, tutamıyorum orada. Ben boya almaya geldim ama bunlar da yeni mi çıkmış kutunun içinde? Kaç lira? 7.99 diyor. Hangi renk alacağım bilmiyorum. Öncesi sonrası. Boyamı aldım. İki tane boya karıştıracağım. Satiye'yi aradım. Görüntülü gösterdim. Zaten dedi bizim saçımızda boya olduğu için önceden bu kutulardakinin rengini tutmuyor yani. Bakalım artık. İnşallah komik bir duruma düşmem. <laughs> Şimdi biraz durayım. Primark'a uğrayacağım. Dün uğradım ama fazla gezemedim. Belki inşallah yetişirsem yani yine. Gideyim bir kahve içeyim.
<laughs> Kameramı sökmüştüm. Şarja taktım. Şimdi gene aklımdayken takayım kapıya da. Canlı yayın yaptık, çok güzeldi. Işığı açmışım. Canlı yayın yaptık, çok güzeldi. Kamerayı takmayı unuttum ama bu arada. Hemen şimdi kameramı takayım da. Allah korusun. Ay. Tabii ben kapıyı açabilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, dışarısı karanlık bakın. Kameramı kapatayım ışığını. Benim komşunun ışığı yanıyor. Karşıda görüyor musunuz yukarıda? Yan komşunun da sevgilisi gelmiş. Barışmışlar herhalde. Geçen küsürlerde. Şöyle sessizce şu kameramı takmaya çalışayım. Nasıl takacaktım ben? Bunu buraya takacağız. Ah. Zile bastım. Gamze'ye de şimdi ötecek. Benim kameranın şeyi Gamze'ye de gidiyor çünkü. Allah Allah.
We can't answer the door right now, but if you'd like to leave a message, you can do it now.
No, no, no message. Benim ben. Evin sahibi. Kız. Neyse, tek kolla yapamadım. Durun hele. Taktım. Altında iki tane çivi var. Çivilerini de geçirdim. Ay, buranın örümcekleri. Hadi içeri gidelim. İçi top oynuyor sokaklara bak. Allah'ım yarabbim. Bunu da gelinimiz almıştı. Hadi. Şimdi pijamalarımı giyeyim. <laughs> Rahatlayayım. Sabahtandır böyleyim çünkü. Böyle kaldım. Canlar, ben Lidl'a geldim yine. Şu şeylerden aldım. Son artık Türk peynirleri. Kaç çeşit peynir aldım. Şunlardan aldım gene. Gazi aldım. Bir tane bundan aldım. Ha, burada işte aldıklarım. Bir tane de bundan aldım. Ağızlarını açmayacağım. Dolapta dursunlar. Her zaman bulamıyorum çünkü. Keşke Lidl her zaman getirse şu ürünlerini, iyi olur. Lahmacunu zaten beğenmedim. Artık almam. Bu hafta pizza, pizza diyorum. İtalyan haftası. Ha, kalamar da varmış. Uygun olsaydı alırdım. Kalamar ne kadar ki? Allah Allah, fiyatı yazmıyor.
6.99 mu? 6.99 sanki. Şimdi Tesco'ya geldim. Ay Filiz arkadaşım sağ olsun WhatsApp'tan yazdı bana patlıcanlar Tesco'da indirime girmiş diye. Bir de benim sevdiğim dondurma. Dedim gelmişken alayım. Normalde patlıcanlar çok pahalı. Şimdi kulüp kartla daha indirimli oluyor. Yeşil soğanlar da 50 pence olmuş. Biraz patlıcan alacağım. Belki tepsi kebabı falan yaparım. Tepsi kebabına böyle ince uzun patlıcanlar güzel oluyor çünkü. Bakayım başka var mı? Her zaman dediğim gibi bulamıyoruz çünkü. Ay. Gene şey aldı, çok yoğundu. Doğru düzgün çekim yapamadım. Neyse şunu alayım. Şuradan da gidelim. Bu arada Lidl'da <clears throat> tam sıradaydık. Bir tane Türk hanımla tanıştık. Ben kayınvalidemle telefonda konuşunca kadın herhalde Türkçe konuştuğumu anlamış. Ben de gördüm, başı örtülüydü. Dedim acaba Türk mü değil mi? Kararsız kaldım selam vermekte. Çünkü burada başka ülkelerin Müslümanları da oluyor. Başları örtülü oluyor. Çekindim selam vereyim diye. Vallahi o Allah'ın selamını verdi sağ olsun. Selamlaştık, tanıştık. Ondan sonra cuma numaralarımızı birbirimize aldık, verdik. Dedim. Ondan sonra şu lalelerden de almak istiyorum da çok pahalılar ya. Baksanıza 7 pound. Fazla bir şey de yok yani. Ondan sonra dedim YouTube kanalım var dedim. Oradan dedim beni görebilirsin tanımak istersen. Oradan izle dedim, beni tanı. Girdi, abone de oldu. Sağ olsun. İnşallah bakalım kısmeti olursa öyle birbirimize gider geliriz. Adı nedir? Buraya 1,5 senedir gelmişim ama ilk defa bir Türk birisiyle şey yaptım. Elma alsam mı acaba? Tanıştım. Nevşehirliymiş kendisi de bu arada.
Öyle işte. Aa, bir de portakal alayım. Turpumu Lidl'dan aldım. Öyle mutlu oldum yani. İnşallah anlaşırız, arkadaşlığımız sürer. Şaşırdı ben kayınvalidemle konuşunca. Birbirimizi biraz sohbet ettik, anlattık da. Hani ayrı olduğumu söyledim, şaşırdı <laughs> kayınvalidemle konuşunca. Ayrı olduğun halde konuşuyorsun dedi. Dedim evet, benim onlarla bir problemim yok. İzliyorsan sana da selam olsun buradan canım benim. Adını vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum. Hani belki istemezsin. İzin almadan da ismini söylemek istemiyorum buradan. Nevşehirli diyeyim. Tanıştığıma memnun oldum canım. Ha, burada da patlıcanlar var. Dur bakayım burada ince uzun var mı ki? Bir tane de öyle alayım. Bir de benim sevdiğim dondurma indirime girmiş. Ondan da alacağım. Burada indirime girmiş ama ben Lidl'dan aldım. Bir de onlar daha iriydi. 50 pence miydi, 56 pence miydi Lidl'da. Artık almış bulundum. Şeyden de kasaptan da şey alırım, kıyma alırım. Bir güzel tepsi kebabı yaparım. Ay keşke o adama deseydim Türk biberleri de getirse, sivri biber. Şu portakalı arıyorum ya. Bu arada şimdi burada göremedim ama bütün İngiliz marketlerinde neredeyse Ramazan diye Müslümanlar için ürünler getirmişler. Söylemiştim bence size daha önce. Yağdır, hurmadır, pirinçtir, ne bileyim işte gıda malzemeleri hep indirime girmiş. Güzel olan taraf Müslümanları düşünüp Ramazan geldi diye herkes rahat rahat alışveriş yapsın diye indirime koyuyorlar yağları, işte o tür ürünleri. Ama bizim Türkiye'miz Müslüman ülke, asıl oruç tutulan yer ama orada da tersine her şeye zam geliyor. Mesela geçen dün meyvesi günü gördüm. Prens Charles karısıyla oturmuştu, hurma paketliyordu. Bizim dinimize, bizim Müslümanlara saygıları sonsuz ama biz Türkler yere geldiği zaman yok biz onların Noel'ini niye kutlayacağız? Biz Müslümanız, Noel kutlamayız, yok çam ağacı koymayız, yok bilmem ne yapmayız diyorlar. Yeri geliyor inanın bazen İngilizler Sırf Müslümanların oruç tuttuklarında ne hissettiklerini, nasıl bir duygu olduklarını anlamaları için bazı İngilizler oruç bile tutuyor arkadaşlar. Gerçekten bence herkes birbirinin dinine saygılı olması lazım. Bu bir. Bir de Müslüman ülkede aslında böyle gıda ürünlerine zam, indirim gelmesi lazım. Yabancı ülkelerde bile böyle bir anlayış varken Müslümanlara karşı bizim kendi ülkemizde, Türkiye'mizde neden böyle bir şey yok? Gerçekten çok acı. Bizde tam tersi Ramazan geldiğinde, bayram geldiğinde ekstradan üzerine zam yapıyorlar. Şeker, yağ, pirinç, patates, soğan daha fazla pahalı oluyor. Bence çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Onu da bir değinmek istedim. Şurada burada kimse yokken. Şimdi size birazcık da buraları çekeyim. Ondan sonra eve gideceğim. Dondurma alacağım. Dondurmayı en sona bırakıyorum erimesin diye. Karnımda şu anda davul zurna çalıyor. Çok acıktım. <laughs> Bir an önce gidip bir şeyler yemem lazım. Şöyle bakın, yeni ürünler gelmiş. Canlar. Bu tepsi yeni gelmiş. 10 poundmuş. Şu. Şöyle de hastan bir tepsi. Bu da 12 pound. Yeni ürünler geldiği zaman gösteririm size. Başka yeni ürünler ne gelmiş acaba? <clears throat> Sanki şu vazolar yeni. Yapay çiçekler. Dondurmalarım orada. İndirim varken alayım, stoklayayım bari. Buzluğa koyarım. Bakın biz burada ilaçlarımızı böyle marketlerden alıyoruz. Ağrı kesicimiz, soğuk algınlığımız, ne bileyim bazı ilaçları doktora çıkmadan kendimiz alıyoruz. İşte mide ilacı, affedersiniz ishal ilacı, kabız ilacı, göz damlası. Biz kendimiz geliyoruz böyle alıyoruz. Anca böyle işte antibiyotik falan olursa veya daha böyle ağır ilaçlar olduğu zaman sadece doktor yazıyor. Şurada indirim bölümüne de bir bakayım. Ondan sonra gideyim.
No, no, no. Eve geldim hanımlar. Alışverişlerim torbadaydı, anca yerleştirdim. Bazılarını dolaba koydum zaten. Bunlar da böyle kaldıydı. <laughs> Patlıcanlarıma bakın. Patlıcanı ucuz bulunca aldım bol bol. 6 tane patlıcan aldım bakın. Ay öyle hemen tezgahın üstüne yerleştirdim. Tezgahımın üstü darmadağınık. Bir ben yokum şu anda tezgahımın üstünde. Vallahi billahi. Heh. Şu şeker %15 indirimdeydi Lidl puanıyla. Bir de ne indirimdeydi? Fransız peyniri indirimdeydi. Başka ne indirimdeydi? Yoğurt indirimdeydi. Onlara hepsini indirim var diye yoğurt da aldım. Dolaba koydum onları. Bazıları Tesco'dan, bazıları Lidl'dan. Şöyle canım havuç tarator istedi. Hiç denemedim ama yapacağım inşallah. Havuç tarator için havuç aldım. Havuç da indirime girmişti Lidl'da. Tabii ki turkum. Şöyle somon balığı aldım yine. Şöyle bir paket elma, yeşil soğan. Böyle hemen hızlı hızlı göstereceğim. Domates salçam, Türk salçam kalmamıştı. 2 tane ondan aldım. Ay perde de almıştım. Dur faturamı kaybetmeyeyim de. Bakın şu faturamı göstereyim sadece size. Tesco'dan aldıklarım normalde 20 pound 18 tutmuş. Ama Tesco'nun kartıyla kullandığın zaman bazı ürünlerde indirim oluyor. 16 pound'a inmiş. Bakın gördünüz mü? Heh, aldıklarıma. Patlıcanın tanesi 69 pence olmuş. 95, 99 pence'ten, no, 95 pence'ten 69 pence'e inmiş. Bir de dondurma falan almıştım. Onları hemen buzluğa koydum erimesin diye. Yeşil soğan almıştım. Tanesi 50 pense inmişti. Öyle işte. Ha bir de şey burada değil. Ay ben Lidl'ın faturasını ne yaptım? Bir tane zebra perde aldım. Şimdi onu da göstereceğim size. Şöyle bir tane dereotu aldım. Roka indirime girmişti. 3 paket roka aldım arkadaşlar. 37 pense inmişti. 3 paket ondan aldım. Şöyle bir paket maydanoz aldım. Normalde bu paket maydanozları sevmiyorum ama başka seçenek yok işte. Gittim bir tane de pirinç aldım. Kuru fasulye işte yanına yapayım diye. Şu basmati'den, bu paketten bence ilk defa deneyeceğim. Ne yapayım, pirincim yok. Gamze de bugün Londra'ya gitti. Kanal tedavisi oldu. Yarın belki gelebilirse yarın o gelecek. Gelsin burada ona bir şeyler çorba morba yaparım. Onun dişi şimdi kaç gün ağrır valla. Marul aldım canlar. Domates indirime girmişti. Domatesimi de aldım. Bulunsun evde. Lidl'dan şöyle tahin ve bal karışım vardı. Bir de bundan aldım. Elmayı söyledim mi? Elma aldım. Bir de bir tane <laughs> anneme kızıyorum gene ben.
Ben de aynısını yapıyorum. Süzgeç. Bir tane süzgecim vardı. O çok pis olmuştu artık, kırılmıştı. Bir tane de süzgeç aldım. İndirime girmiş. 1.99'du bu. Böyle ikili. Bakın. Rahat rahat süzmek için 1.99 bir şey değil yani. Bundan da bir tane aldım. Annem görürse der bana niye almadın? <laughs> Dur olmazsa bir tane de anneme alayım bundan. Annem biliyorsunuz süzgeç koleksiyonu var annemin. <laughs> Anne Ayşe Sultan, Ayşe Sultan. Kurban olurum sana Ayşe Sultan'a bak. Ay annem arıyor. Bak iyi insanmış. Gördünüz mü? Alışverişten çıktım. Annem aradı beni. Dedim anne alışverişten çıktım eve gideceğim. İyi dedi, eve gidince beni ararsın. Ben de eve geldim daha işte arayamadım. Bakın o arıyor. Vallahi iyi insan benim annem. Görüyor musunuz? Neyse annemi arayayım da merak etmesin. Oy oy. Böyle işte canlar alışverişim. Ramazan birazcık hazırlığı yaptım işte. Bittikçe gene alırım taze taze, bir şey değil. Problem değil. Ben zaten öyle tek oruç tuttuğum zaman hani çeşit çeşit yemek yapmıyorum. Oturup zeytin ekmekle de çorbayla da iftarımı açıyorum yani. Problem değil benim için. Dün size göstermeyi unuttum. Annem aramıştı ya telefon video çekerken, ondan sonra da zaten geç oldu diye şey yapmadım hiç. Perdeyi gösteremedim. Ay flaşım açık. Bu arada bugün hava çok güzel, güneşli. Ama evin içi soğuk valla. Dışarıyı bilmiyorum ama dışarısı güneşli, evin içi soğuk. Neyse canlar, dün şu yukarıki ara pencerem var ya, durun oradan göstereyim size. Şu pencerem bakın, şu pencerem için zebra aldım. Benim zebram var aslında eski evden ama zımbırtıları yoktu işte, takamadım. Yapıştırmaya çalıştım, o da olmadı. Dün Lidl'dan bunu aldım. 7.99'du. Ölçüsü de 100'e 150. İnşallah olur. İçten olur herhalde. Bir bakacağım işte. Gamze'ye söyleyeyim de merdiveni getirsin. Bana olursa bunu bir sökeyim. Eğer olmazsa da mecbur geri vereceğim. 7.99 hiçbir şey değil valla. Zebra perde için. Bence çok uygun. Ama işki olsun ölçüleri. Normalde şu dış tarafı 130 oluyor. İçten de 100, 106 mıydı? 102 miydi? Yazmıştım bir kenara ama şey yapamadım. Bir Gamze dediğim gibi merdiveni bir getirsin ama ben şimdi bir kutudan çıkaracağım. Bakacağım böyle bir tahmini böyle cama yaklaştırıp ölçeceğim. Güneş olunca kalktım hemen böyle perdeyi açtım da biraz güneş girsin içeri. Gerçi ne kadar girebiliyor ki?
Camımı da açtım. Temiz hava girsin. Yani şöyle bir yapsam. Camımı da açtım. Oh mis. Böyle hava güzel olduğu zaman çok seviyorum. Camımı, pencereyi açayım. Böyle güzel bir güneş girsin içeri. Bunları da ne yapacağım bilmiyorum valla. İki tane var bunlardan. Eski evde Gamze'nin evine almıştım bunu. Aa, bu arada kargom da geldi. Şimdi bunları da ekleyeyim de bugün videomda paylaşayım. Kargom geldi arkadaşlar. Şey sipariş vermiştim ya, mango sipariş vermiştim, kivi kurusu sipariş vermiştim. Onlar geldi. Şöyle adresimi saklamıştım ama. Bakalım. Bunları şeyden aldım. TikTok'tan aldım arkadaşlar. Daha önce de TikTok'tan almıştım böyle mango kurusu, çerez falan. Güzeldi. Ay bir duramadım yerimde. Reklam değildir. Kendi peremle almışımdır. Adamlar reklamlarını da koymuş buraya. Ondan sonracıma teşekkür etmişler işte sipariş verdiğimiz için. Şöyle bir paket çekirdek almıştım. Şöyle yarım kiloluk mango sipariş vermiştim. Ondan sonracıma şöyle delivery kargo ücreti bedavaya gelsin diye tamamlamak için şöyle iki tane de Halley aldım. Bunlar da 99 pence'ti. Sonra şöyle kivi kurusu aldım. Bir tane böyle şeftali suyu. Bir tane de böyle vişne suyu sipariş vermiştim canlar. Vallahi inşallah güzeldirler. Şöyle dizeyim. Kaç gündür bunları bekliyorum. Bakayım çekirdek nasıl çıkacak. Tuzlu kavrulmuş gibi ama bakacağız artık. Böyle işte canlar. Kargolarım.
Sonra denerim. Videomu da burada kapatayım. Fazla uzun olmasın canlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Eşinize, dostunuza, WhatsApp gruplarınız varsa böyle hanımlar arasında sohbet ettiğiniz, orada da kanalımı paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Rabbim ne duanız ne muradınız varsa versin. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.